Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bibirikcraft'ın birinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda Bibirik var. Arkamda yani. Kendi ev yapıyor.
Ha, ne ne ne?
Bu, bu video toplam sizden daha ilk videom olduğu için yirmi like bekliyorum. Epey de görüntülenme alırsa sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Hemen videoya geçiyoruz. Bibirik ne yapıyor?
Ben burada ev yapıyorum. Gelme.
Tamam. Bu eve kimler giremez? Bu eve kimler giremez Bibirik güvenlik olarak?
Karapeyle.
Niye ben giremem?
İşte.
İlla.
Gelemezsin sen.
Ya bak geldim.
Git. Git. Evimden git.
Tamam, tamam ben gidiyorum gidiyorum işte. Tamam tamam git.
Evimden git.
<laughs>
Ya sen kime vuruyorsun?
Sana böyle yaparım, kaçacağım.
Ya.
Kaç gelirim git. Kış.
Bana kışkırtma yapmaya çalışma.
Bak Bibirik gitti ya. Ben buradan ağaç kazacağım. Kendime ben de ev yapmayı düşünüyorum.
Yap zaten, güzel olur.
Bu arada arkadaşlar envanterimizde troll malzemeleri de var. Arkadaşlar birbirini trolleyeceğim.
Ne?
Yok bir şey.
Tamam. Bir, bir an bir şey var sandım.
Bir yere gitsin.
Ne?
Ya yok bir şey ya.
<laughs>
Ben şöyle şuraya ben şuraya şöyle küçük bir ev yapayım.
Ağaç toplamam lazım. Yünle yapamam. Yünle ben bir şey yapamam. Gidip ağaç kazayım ben bir şuraya.
Aha gidiyor. Gidiyor. Neyse uzaklaştı, beni buradan duyamaz.
Neyse birazcık banyo yapayım.
Bunun giriş kapısı var mı lan?
Hmm. Ben şuradaki koyunları öldüreyim de yünüm çoğalsın.
Arkadaşlar bu giriş kapısını yapsın öyle ben geleyim.
Şunları şöyle öldüreyim.
Bu giriş kapısını yapsın ben.
Hayır, yün kaçtı.
O buradaki madene de gireriz ileriki.
Hmm.
Bibirik.
Neyse ya, evime gireyim şu koyunları öldürüp.
Bakalım evine gelecek mi?
Hmm, bunları alma.
Bibirik ne yapıyor?
Hem sen ne yapıyorsun? Ya!
<laughs> Tamam tamam vurma tamam. Bibirik kulağın arkasında bir şey var.
Ne?
Değerli bir şey. Ne sence?
Elmas bir al.
Hayır. Bu. <laughs> Sen bak kimse.
Ya! Bu ne? Benim evim nerede?
Senin evin burada değil, git.
Evim nerede?
Ya arkanda gel ya benim yanıma Bibirik. Bak buradan dümdüz git.
Dön dön lan.
Arkadaşlar bir ayarlarımı düzeltip geliyorum. Tamam düzelttim. Bibirik.
Efendim?
Ne yapıyorum bakayım burada?
Çek. Ya!
Bibirik evinin kapısı nerede ya?
Buraya. Buraya.
Rahmetli. Ya!
Görüşürüz.
Hayır, elmaslarımı ver.
Bana aldım artık.
Elmaslarımı ver. Aa!
Git buradan bibirik. Tamam tamam veriyorum.
Ver elmaslarımı.
Kaç tane var?
Hiç.
Ev var ya yakala.
Ver bakayım. Ha? Ya!
Tamam ya git evine ya. Evinin kapısı nerede bibik?
Ama sen bana atmadın galiba.
Aa, evinin kapısı burada. Bakayım evine.
Güzel bir evim var değil mi?
Aha.
Kıskandın.
Çok güzel bir evim varmış.
Ya! Ne yaptın?
Tamam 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 yapma yapma.
Ne yaptın? Ne yaptın evi?
Vallahi ya.
Bunlar ne?
Bunlar osuruk böceği.
Ya! Ya!
<laughs> Tamam tamam git git.
Ya!
Ay geliyor ya.
Ne yapıyorum evimi?
Bir yere gitsin ben bunu bir trollleyeceğim.
Evimi yapıyorum ben.
Bibirik git buradan.
Bana, bana e, e, dokuz on tane kütük verirsen sana bir elmas.
Git buradan.
Bir elmas. Lütfen.
Öf bibirik.
Dokuz tane normal kütük kazarsan bana.
Bana ya git.
Tamam. Ama ama ya.
Dokuz tane normal kütük mü?
On tane.
Tamam.
On tane.
Tamam gel veriyorum.
Gelir mi?
Neredesin bibirik?
Verdim.
Evde misin?
Verdim.
Evde yoksun.
Evdeyim Tibal.
Tamam ver bakayım. Nerede bakayım? Elmaslar nerede?
Ben ben sana ya.
Hayır ilk sen veriyorsun.
Ver ya.
Sen bibiriksin.
Ver.
Veriyorsun. İlk göster bakayım elmas.
İlk önce ver.
Hayır sen ilk önce ver. Öleceğim bak öleceğim yapma.
Ver.
Tamam öleceğim yapma git. İlk sen veriyorsun.
Bak bir de bana.
Bak seni öldürürüm ya.
Tamam tamam tamam. Ha, küçükleri at bak söz bak sana vereceğim.
Yani ilk sen veriyorsun. Büyük ver bak. Bunları ben harcamamı istemiyorsun değil mi? Bak.
Ma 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 ma.
Git öyle git git git.
Ben de gidip ağaç kazayım. Ben boğuluyorum. Boğuluyorum. Boğuluyorum.
Aman. Nerede ya? Ya ooo. Çık. Çık. Sen niye denize giriyorsun? Git a git ağacını kaz.
Ama ama ben buraya geleceğim.
Ya girme girme ya. Ya bak öldürürüm seni, bak suda öldürürüm.
Karşı yere beni, karşı yere, karşı yere beni taşı.
Git. Kış.
Ah. Oh.
Ya of, beni iki saat buradan bir daha baştan geçirecek ya. Bir daha seni kurtarmam düşersen geçmiş olsun derim.
Bana ne?
Bir troll yapamadık ya.
Bana ben, ne? Ne dedin sen, bir daha söyler misiniz?
Ee, ben de ne az yemek yemişim. Birazcık yemek yiyeyim.
Ha. Na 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 na.
Geliyor ananı. Yapamadım ki daha.
Ha. Sana bir şey yapayım.
Fark etmez ya.
Şöyle crafting table yapayım. Hı, yün de batıyor. Kendime yatak yapayım.
Sen mutlu musun evine git sakin.
Şöyle. Geleyim ben.
Arkadaşlar hep izliyoruz.
Şöyle geleyim de. Sonradan burayı şöyle. Bu olmadan geçmenin bir yolunu bulayım. Şuraya bir köprü yapayım.
Ben ne yaptım ya? Ya yürü git be. Kurtarmıyorum. Sahteden numara yapıyor ya orada.
<laughs>
Küçücük yere ayaklarımı sokmuş bana numara. Büyük ben evimi yapıyorum ha.
Ne?
<laughs> Ay, ay öldü. Geliyor geliyor. Selamünaleyküm.
Ne yaptın?
<laughs>
Ne yaptın?
Ben bir şey yaptım. Hepsini Fikri abi yaptı.
Fikri kim?
<laughs> Yok bir şey.
Ama ya.
Ama Fikri troll. Nasıl söyleyeyim?
Evime geri yapıyorsun.
Yo.
Yapacaksın. Yok, yoksa seni bir mahalle koştururum.
<laughs> Mahalle yok ki daha burada.
Karanlık oldu, hadi gel yatalım.
Benim yatağım yok.
Crafting table yaparsan sana da bir tane yatak yapabilirim.
No şişti.
Hadi.
Abi çatı yapamadık ya. Büyük evine ne oldu?
Sen yap lan.
Ya ben yapmadım. Büyük git ya buradan.
Hadi crafting table bana at.
Görüş görüşürüz.
Gel. Ben vallahi uyuyorum ya. Crafting table bana atma sana.
Gel bak burada.
Gel buraya koy. Gel buraya koy.
Kışt.
Ya, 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 ya.
Hoş. Hoş öldürür seni.
Ya tamam, tamam, tamam. Ya.
<laughs> Madene düştü.
Ya.
<laughs> Madene düştü. Büyük selamünaleyküm.
Ya. Vurma bana.
Ha? Ha?
Git orada kal.
Ha? Ne?
Brick gelsen sana bir gel sana blok atayım.
Tamam. Ya bana bırakın.
Atayım mı sana blok?
Ne bu ne? Ha? Ne yapıyorsun?
Güzel blok mu?
Kötü bir bloktu. Yaramaz bir blok. Yapma ya. Gelsene ya, uyusana.
Tamam, bir Brick evinden <laughs> evinden tahta alıyor.
Yatağım nerede? Hadi gel.
<laughs> Brick niye devlet oldun?
Ya. Aa! Ya ben yatıyorum ya. Ben seninle mi uğraşacağım?
Ya bir Brick. Ben, ben de senin kucağına yatabiliyorum. Yat sen.
Hayır ya.
Yat sen bak kucağına yatarım.
Ya yatak yapsana ya.
Ya tamam ölüyorum. Git git git.
Evet yatak yap. Hmm.
Bir Brick koş koş koş.
Ne oldu?
Bak burası bedava elmas veriyormuş. Ben alayım bari.
Aa, aa, tamam bana geldi.
Üçte beş saniye bekleyince veriyormuş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
No.
Aa!
<laughs> Oğlum sen çok komiksin.
Ya! Ama bu haksızlık. Aa! Ama! Ama ya! Aa, bana!
Ben de kalacaksın artık. Hayır bebek tamam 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 git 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 öleceğim git. Git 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 öleceğim. Hayır ya bebek ya.
<laughs>
Ya öldürdü ya.
Ben buradan kaçarım.
Ya bir git ya bebek.
<laughs> Benim adam trollcü bir birey.
Ya boş yere, boş yere burayı da patlattık var ya. Benim burayı onar.
Niye patlattın burayı?
Benim burayı onarmam lazım.
Niye patlattın?
Ne?
Niye patlattın burayı?
Bebek evini yapmayacağım mı sen?
Niye burayı patlattın?
Benim bir de kılıcımı almış. Dermişimi almamış.
Ben senin kılıcını anlamayayım. Ya.
Ya ibne ya. İbnelik yapma git.
Ya benimle kavga etmek istemezsin. Ben var ya kaç yıllık bebek kılıcı uzmanıyım. Ben var ya bebelik.
<laughs> Kim ya?
Ne yapıyorsun ya? Gel yanım.
Gara gara. Ding ding çek geçtim yedim.
Hadi
Bir şu uyurken ben bunu oturuyorum.
Aa!
Bibirik.
Efendim.
Oh beleş elmas.
Ne?
beş saniye bekleyince burada beleş elmas veriyorlarmış.
Nerede? Nerede?
Burada bak.
Nerede?
Ha görmüyor musun?
Yemin et.
Bak aa burada.
Yemin et.
Gel bak. beş saniye. Say bak.
Bir, iki, üç, dört.
Bibirik. Görüşürüz.
Eee!
Dı dı dı.
Ya ama ya.
Arkadaşlar birbirimizi kaybettik. Dı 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 dı. İlk kartı epey bir koymuşum yoksa ölmüyormuş.
Abi sen öldü mü?
Bibirik git buradan. Kış. Kara bibirik.
Ha.
Gel buraya.
Nereye sen patlattın? Gidip ben malzemelerimi
En iyisi arkadaşlar burada videoyu direkt al hepsini al al. Bak ya.
Elmas kılıcımı vereceksin.
Vereyim mi?
Ver.
Veriyorum.
Yalan söyleme, bende var çünkü.
Ya. Tamam tamam git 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 tamam ya.
Hı, sen kime artist ediyorsun?
Tamam yapma yapma tamam yapma canım çerek canım çerek.
Sen kime artist ediyorsun? Bak sana ceza veririm ha bu sopayla. Ne var ya?
Bibirik arkanda bir şey var.
Ne var?
Bak bu iki butondan birisi şey yapıyor. Elmas veriyor. Çalışmayan elmas vermiyor, çalışan elmas veriyor.
Hmm, acaba hangisi bu?
Bir şey vermedi. Hemen diğerine koş. Bibirik çabuk süren geçiyor.
T N T!
Ya of trollendim ya.
<laughs> Trolli trolli.
Ya bir yürü git ya yürü. Neyse arkadaşlar videoyu bitirelim biz en iyisi. Evet arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla böyle bibirikli videolar için hani partlar için aşağıdan bibiriği beğenmeyi, ay benim P oyuncusunu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.